Sayın Başkan, değerli arkadaşlarım, ben bugün bir psikolojik değerlendirme yapmadım. Ben olabildiğince olumlu bir havada bu araştırma önergesinin çıkmasına çaba sarf ettim. Ama görüyorum ki geçen hafta yaptığım psikolojik değerlendirmeler hala hafızalarınızda. Bu iyi bir şey. Şimdi değerli arkadaşlar, hiç halkı kandırmaya gerek yok. C H P saldırgan diyorsunuz. C H P, bakın temsilen ben konuşuyorum şu anda ve olabildiğince en mülayim ve en iyi şekilde sizleri, çocuklarımızı bu illetten kurtarmaya davet ediyorum. Şimdi çıkıyorsunuz burada diyorsunuz ki kendi önergemizin arkasındayız. Değerli arkadaşlarım, aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Önergenizin arkasındaysanız delikanlıca evet oyu kullanırsınız. Biz de sizinle beraber otururuz, bu komisyonu kurarız. Şimdi bir de halkı yanıltmaya, halka yalan söylemeye devam etmeyin. Ne olur. Mecliste çok işimiz var diyorsunuz. Doğru değil. Mecliste işler her zaman vardır ama halkımız şunu bilmelidir ki bu komisyonun kurulması Meclis Genel Kurulu'nun çalışmasını engellemez. Komisyon kararı evet dersiniz, kendi mecrasında yürür, yürür. Başka bir yerde bizler bu toplantıları yaparak gençlerimizi bu illetten kurtarmaya çalışırız. Şimdi yüz iki arkadaşınız diyor ki doping zararlıdır, araştırılmalıdır. Biz de kalkmışız. Hani hep diyorsunuz ya sürekli negatifsiniz. Size diyoruz ki evet haklısınız. İlk defa nadiren haklı olduğunuz noktadan birindesiniz. İyi bir nokta yakalamışsınız. Teşekkür ederiz. Biz de ana muhalefet partisi olarak size destek veriyoruz. Gelin bu sorumluluktan kaçmayın ve hep beraber bu komisyonu kuralım. Teklif eden sizsiniz. yüz iki tane komisyon üyesi şimdi nasıl hayır diyecek? Bunu halka nasıl anlatacaksınız? Bu kara lekeyi nasıl taşıyacaksınız? Merak ediyorum doğrusu.